Bir sefil siken ordusunu bırakalım. Şuradan da balonu bıraktık mı kanka? Çok güzel. Şuradan da bir duvar yıkıcıları bıraktık. Arkasına da bir havai fişekçi bıraktım şunu. Şöyle de bir goblin. Güzel. Tamam. Goblinler orada bir sikişsin. Neyi dedin? Kankam şöyle bir iskelet kral. Arkasına da bir fişekçi. Bombaya gidecekler. O zaman ben şuradan duvar yıkıcıyı bıraktığımda ne yapacaksın? Şunun da bir özelliğini basarım. Arkasına şuradan da bir fıçı salarım. Şuraya da bir dart goblin. Yani nasıl gücün yetecek ki? Güzel. Tamam. Şimdi şuradan dev iskeleti bırakırsam vuramadı lan. Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir fişekçi. Tamam, patlasın. Önemli değil. Patlasın. Güzel. Tamam. Şimdi şuraya bir iskelet kral. Şuraya bir dart goblini. Güzel. O da aldı, biz de aldık. Şuraya bir sefil siken bırakırsam sefil siken ordusu olur mu orada? Şöyle bir iskelet fıçısı. Hepiniz ölmeyin lan. Tekrar steklenin. Tekrar steklenin. Ya, şimdi ne yapacaksın mesela? Bak bak bak. Hala devam ediyor. Bak. Musallat oldular oraya.